Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Brawl Pass'te az bir kutu biriktirdim arkadaşlar. Yani az. Bir de dükkanda ücretsiz sandık var, onu açacağız. İlk önce bir ücretsiz sandıkla başlayalım arkadaşlar. Hadi bismillah diyerekten açıyoruz. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, sonra buradan başlayalım. Hadi bakalım. Bundan da çöp. Şöyle şu küçüklerden açalım savaş kutularını. Bundan da bir şey çıkmadı. Şansımız çok kötü arkadaşlar. Yok, bundan da çöp. Galiba hiçbir şey çıkmayacak. Evet abi, hiçbir şey çıkmadı. Supercell, vallahi bak sana diyorum. on dört tane karakterim var abi. Böyle bir şey yok. Bakın abi, bu hesapta on dört karakter var. Ben böyle bir şey görmedim abi. Neyse arkadaşlar, dükkandaki kostümü al alalım. Şurada inşaatçı Jacky var. Jacky mi? Neyse, onu açtım arkadaşlar. Bu gelsin bari. Oh, çok güzel arkadaşlar. Gelsin. Geldi. İnşaatçı Jacky diyor. Güzel. Hmm, tamam. Bir el girsek bence Jacky ile bir el girelim. İnşaatçı Jacky'mizle. Bakın farka. Bayağı bir şey değişiyor yani. Mağara arası ya da girmeyelim arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu videoyu şimdi bir an bir durduracağım. Hemen geleceğim arkadaşlar. Hesap değiştireceğim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Surge var gördüğünüz gibi bu hesapta. Yani bu kendi hesabım. Arkadaşlar daha yeni aldım. Sıfır kupa gördüğünüz gibi. Direkt beş sevi-, beş seviye yaptım arkadaşlar. Şöyle karakterlerim böyle. mister P'yi yeni çıkarttım. B'yi yeni çıkarttım. Nani'yi daha bir hafta önce falan çıktı. Şimdi de Surge var. Bu kadar karakterim yok arkadaşlar. Yani yedi karakter. Şöyle bir alalım Surge'ümüzü ve oynayalım mağara arasında.
Ya, muhtemelen artı alacağız derken bize de Surge geldi arkadaşlar. Evet, bize de Surge geldi takıma. Öyle bir şans yok ya. Arkadaşlar bu aralar maçında Surge gelebilir çünkü hani herkes alabilir Brawl Pass'te. Görevler yetiyor Surge almak için. Benim bir abimle benim bir hesabım var. F R Harun diye. Onda var Surge. Ve daha yeni aldık onda da. Şöyle bir seviye atlayalım. Şunu bir alalım. Şu anda her yer karışık. Ben böyle bir maç görmedim. Yani abi öldük gibi bir şey. Ölmedik, çok güzel hesaplaşma ve bin aldık galiba. Aa, sıfır yüklü. Bull ve Tik var ama özeli var Tik'in. Ben şöyle hemen max seviye yaptım da maç bitti. Neyse arkadaşlar. Birinci olduk gördüğünüz gibi. Çok güzel görüntüler geldi ekrana. Zorro'ymuş adamın adı. Birinci olduk, güzel. Bayağı bir jeton da geldi bize. Hemen bir el daha girelim. Aa, bu kupalar basit ya. Yani bakın bu sefer gelmedi takıma ama maçta büyük ihtimalle olabilir. Yani dün herkes aldıydı galiba da. Yani bugün de alabilirler adamlar. Parayı basanlar almıştır erkenden. Evet abi, şu an üç yükümüz var. Ya ilk seviyesi kötü ya. Ciddiyim, ilk seviyesi kötü. Yani ilk seviyesi çok kötü abi. Bura karıştı ve hesaplaşma dokuz yüklü bul. Aldım bunu. Şöyle bir uçayım. Şöyle uçayım, vurayım. Vurayım ve max seviyemiz efsane abi ya. Max seviyesi yani. Mükemmel ötesi bir şey. Hemen bitiyor arkadaşlar içeriye daldığımız için. Hemen maçlar kısa sürüyor. Birinci oluyoruz. Artı kupa kasıyoruz. Hayda on üç bin kupa oldum dün. Ama açtım mega kutuyu ya. Onunla biriktirebilirdik ama neyse. Artık on dört binle biriktireceğiz. İnşallah. Diğer Brawl Pass'i açamıyorum ama Ferrari'nin da abimle benim hesapta açıyorum.
Yeni karakter gelirse ve e, Brawl Pass'te olursa oynarız arkadaşlar alınca. Videosunu çekerim. Bu arada arkadaşlar kutu kırarken kanala kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. yirmi üç aboneyiz. yirmi beş falan olalım ya. iki üç kişi abone olsun da yani. Daha fazla görebilirsiniz. Bu videoya da beş like gelirse yeni kutu açılımları gelecek arkadaşlar. Bir beş like filan. Bir abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Burada şey var. Gel abi sen. Şöyle bir hızlanalım. Bunlar da ne botu ya. Şöyle geliyor bu. Fazla vuruyor ya. Şöyle bir max olalım. Güzel maxsız. Bulgil orada. sekiz abi adamlar. Şöyle. Şöyle şöyle aldık. Bunun özeli de güzel ya. Yani etkili bir karakter. Çok güzel bir karakter. Yani her yerde kullanılabilecek bir karakter arkadaşlar. Yakından da güzel ya. Bayağı iyi bir karakter arkadaşlar. Surge arkadaşlar. Ben eskiden Brawl Stars'ı bıraktıydım. Hiç savaşçım yok diye hiç sevmiyordum. Sonra bir başladım, karakter çıkmaya başladı. Sevindim yani. Başladım Brawl Stars'ta. Abimin hesabı, abim de hesabını beraber oynuyoruz abimle. Yani öyle arkadaşlar. Bir el daha. Arkadaşlar diğer sezon gelsin bitsin sezon Surge'ü inşallah sıralamaya sokarım. Ya, kutu yok galiba ya. Ay. Surge'ü sıralamaya sokarız ya. Türkiye sıralaması. Birinci olamam mı? Bizim adam aldı. Bir de onun yani e, Ferrar'ın abimle benim olan hesabımda şey yapabiliriz. Abi. Öleceğiz bu arada. Max seviyeyiz ama.
Aldık. Güzel. Arkadaşlar ee, beyaz Mecha Bo'yu alacağız. Ferrari'nda da on bin tane yıldız puanımız var. Güç mü yıldız puanı galiba. Onda on bin tane var, onu alacağız. Onunla da oynanış videosu gelecek arkadaşlar. Bir de beyaz Leon var. Beyaz Leon demişim. Saf gümüş Leon var. Onunla da bir sonraki videoda kullanacağım yani. Beyaz Mecha Bo'yla. Ee, onu kullanacağız arkadaşlar. beş like gelirse geliyor yeni video. Yani beş like gelirse erken geliyor. Gelmezse geç geliyor. Yani beş like geldi mi video iki gün sonra geliyor. Ya da yarın geliyor. Yani yarın geliyor. beş like gelirse videoya ya da iki gün sonra beş like gelirse yani geliyor bir iki gün sonra, ama gelmezse bir hafta sonra mesela. Yani bütün YouTuber'lar öyle yapar. Yani bir şey dediyse size çekmek yani zorunda gibi bir şey arkadaşlar. on like gelirse bunu kullanacağım, onu kullanacağım. Yapar arkadaşlar yani. Zorunda değil ama yapması yani uygun olur. Şöyle yani şeygille kaldık şunu. Onu da keseyim. Şöyleymiş. Biraz kasıyor. Videodayım diye galiba arkadaşlar. Ama olsun, diğer videoyu daha kaliteli yapmaya çalışacağım. Evet abi, hemen şöyle bayağı bir kupa kastık. beş rütbe, rütbe oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın arkadaşlar. Yorum istemedim, şimdilik istiyorum yorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.